Bilenium kanalından herkese selamlar. Kısa bir ADESE hissesine bakış yapalım tekrar. Şimdi son günlerdeki hareketler umut verici hareketler aslında. Yaptığı şu çizgi altına sarkmadıkça bence hareketleri yukarı yönde gitmeye devam edecek ki ilk direnç noktamız 3.18'ler arkadaşlar. 3.18'ler üzeri zaten hissenin bence önü açık ki bizi 3.58'e kadar çıkaracak bir hareketi ben başlatacağını düşünüyorum ADESE hissesi için. Yani pazartesiden itibaren yapacağı hareketler şu şekilde ifade edersem yukarı yönde ben bir hareket bekliyorum. Benim kendi görüşüm ki aşağı dönüş içinse 2.92 altında kapanışlar yapmalı arkadaşlar. Bunu da net olarak belirtelim. Aşağı hareketler eğer olacaksa hissede ve aşağı hareketler olmasına yönelik bir pozisyon aldıysanız 2.92 altında yapacağı kapanışlara dikkate almalıyız ki 2.92 altındaki yapacağı kapanışlar da bize kabaca bakın şöyle bir yapı çizdim yine. Yaklaşık 2.78'lere kadar bir geri çekilmeye kadar götürebilir. Borsada olabilecek herhangi bir ters senaryoda bence 2.78'ler şu an için çok çok önemli destek konumundaki, bakın şunu uzatayım şöyle. Şu yapayım. Bakın şuradan alalım ve yine buraya göre çekelim alta. Ve gelecek yine noktamız bizim 2.77'ler 2.78'ler seviyesi olacak arkadaşlar. ADESE hissesi için şu an için çok çok önemli iki desteğimiz var. Birincisi 2.92, diğeri de 2.78. Bunu bir kenara mutlaka yazalım arkadaşlar. Çünkü 3.10'lar, 3.09, 3.08'lerden bayağı satış yapıldı. Fakat bu satışları karşılayan tek bir kurum var gördüğüm kadarıyla. Takaslara baktığımda. Bu benim için pozitif bir gelişme. Fakat herhangi bir olası geriye sarkmalarda 2.92'ler ve altındaki 2.78'ler yine bizim önemli destek noktalarımız olmaya devam edecek. Yukarıda ise az önce bahsettim. 3.18 şu an için bence çok çok kritik. 3.18 üstünde hisse tekrar 3.58'de fiyatları hedefleyecektir. Fakat ben ADESE hissesinde biraz temkinli olmaktan yanayım. Çünkü bu market satışları ve diğer bu demirbaşların devirlerindeki beklenti nedir ne değildir bilmiyorum. Ne kadarlık bir para hisse şirkete girecek, kasaya girecek.
Fakat sonrasında bu GYO dönüşümü ile birlikte olabilecek bir değişim veya olumsuz herhangi bir değişim veya beklentilerin altında kalan bu fiyat hareketleri hissede tekrar geri çekilmeler yaşatabilir diye düşünüyorum. Fakat dikkat ederseniz İttifak Holding de ADS ile birlikte bir yükseliş trendinde. Şimdi İttifak Holding'in yükseliş trendi ADS bağlantılı mı yoksa Selva Gıda halka arzıyla bağlantılı mı? Onu da net olarak bu haberler ortaya çıktıktan sonra değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Fakat indikatör olarak baktığımızda Fisher olarak bakıyorum mesela Fisher transformasyonunda kesinlikle bu direnci kırdığını ve bana çok ciddi şekilde al sinyali ürettiğini net olarak söyleyebilirim. Sadece Fisher transformasyonuna bakarak. Hareketli ortalamasına bakalım arkadaşlar. Hissedeki fiyat hareketleri dikkat ederseniz son günlerde 9 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyretmekte. Bu pozitif bir gelişme arkadaşlar. 22 günlük ortalamasına bakalım. Dikkat ederseniz hisse 22 günlük ortalamayı ben daha önceki videolarımı izleyenler ve dinleyenler olmuşsa 22 günlük ortalama üzerinde kaldıkça bizim hareketlerimizin sertleşeceğini ifade etmiştim ki 22 günlük ortalama çizgisi bu şekilde yukarı yönde gidecekse hisse fiyatı da zaten mutlaka yukarı yönde bir seyir izleyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten az önce teknik destekleri ve dirençleri ifade ettim net olarak. ADESE hissesini yorumladık arkadaşlar. Bilenium kanalı olarak umarım faydalı bir analiz olmuştur. Herkese iyi hafta sonları.